Bir kaşık daha koyalım. Bir kaşık.
Defne, ne yapıyorsun sen şimdi anneciğim?
Pamuk şeker.
Hangi renk yapacaksın?
Sarı.
Sarı. Başka istediğin bir renk var mı?
Mavi.
Tamam. Sen çok seviyor musun bunu?
Evet. Dondurmayı da seviyorum.
Tamam. Daha sonra da dondurma yaparız.
Ama daha çok dondurma seviyorum. Aa!
Peki nasıl yapacaksın?
Baba ben bunu yiyorum.
Anlatsana bize Defne.
Dönüyor, dönüyor. Sonra böyle yapılıyor. Yapayım mı?
Evet, yap anneciğim.
Aa.
Peki olmaya başlamış mı Defne Su?
Başlamamış. Geliyor mu? Geliyor mu? Gelmiyor.
Defne gelmeye başlamış. Çubuğu dolandır anneciğim.
Yakala, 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 yakala.
Aferin sana anneciğim.
Ben bunu yiyorum, çocuğum derdi. Yakala, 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 yakala.
Biraz da yukarıdan çevir kızım. Evet, öyle.
Daha
Defne, bir çubuğunu kaldırır mısın? Bir bakalım ne kadar olmuş. Aa, çok güzel yapmışsın.
Ama daha var, daha, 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 daha. Ama kim bu kadar istiyorsa onu o kadar yapacağım.